Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok keyifli, çok lezzetli bir konu öğreneceğiz. Deyimlerimizi ve atasözlerimizi göreceğiz. Renkten renge girmek, el üstünde tutmak, yumurta kapıya dayanmak, kafa ütülemek, yelkenleri suya indirmek, üstüne düşmek, baltayı taşa vurmak, iğneyle kuyu kazmak, süt dökmüş kedi olmak, eli ayağına dolaşmak, gözden düşmek. Gördüğün gibi Tonguç'un bir sürü göze girmek, bir sürü deyimimiz var. Gözü yüksekte olmak gibi.
Hocam bunları nasıl öğreneceğim?
Hiç endişelenme. Bunların hepsini birazdan çok güzel öğreneceğiz. Zaten kitaplarımızdan da ödevler vereceğiz ve bizim sadece bununla alakalı atasözleri ve deyimlerle alakalı 7 ve 8. sınıf öğrencilerimiz için hazırladığımız soru bankamız var. Bunu bence 5. sınıf öğrencileri de rahatlıkla çözebilir. Hiç sıkıntı yok. Ama bunları da şimdi birazdan çok güzel öğreneceğiz. Hadi bakalım intromuz girsin, ardından da videomuz başlasın Tonguç'um. Evet Tonguç'um, bugün seninle birlikte deyimleri, deyimlerde anlam ilişkisini, atasözlerini, atasözlerinde anlam ilişkisini ve atasözlerinde söz sanatları konusunu öğreneceğiz. O zaman şuraya hemen şöyle bizim o güzel havalı yazımızla deyimler yazalım. Gerçekten çok keyifli bir konu. Deyimler en az iki sözcükten oluşacak. Atasözleri belli bir nasihat, öğüt, tecrübe bildirecek ama sonunda bunları bilmemiz lazım. Dilimizi daha iyi anlamak için, dilimizi daha iyi kullanmak için bu güzel ifadelerden de faydalanmalıyız. Şimdi öncelikle deyimlerle başlayalım. Cümleleri daha etkileyici kılmak amacıyla söylenen kalıplaşmış söz öbeklerine biz deyim diyoruz. Etekleri zil çalmak, sinek avlamak dediğimizde bunların her biri deyim. Bak görüyor musun? En az iki sözcükten oluşuyor, bazen üç sözcük olabilir ve cümleyi daha etkileyici kılıyor. Mesela sinek avlamak demek bir esnafın para kazanamayıp ne yapacak? Bu sefer yapacak bir şey bulamıyor. Dükkana müşteri gelmiyor. Bu sefer etraftaki sinekleri avlamakla uğraşıyor. Yani normalde işi yoğun olsa sinek avlamakla uğraşmaz. Demek ki birisi eğer sinek avlamakla uğraşıyorsa o aralar işler kötü, işler kesat anlamına geliyor. Etekleri zil çalmak ne olabilir Tonguç evladım benim?
Düğünlerde oynamak.
Evet, <laughs> düğünlerde oynayabiliriz ama hayır. Etekleri zil çalmak da yine sevinçli, mutlu olmak anlamına geliyor. Dolayısıyla bunları güzel güzel öğreneceğiz. Şimdi mesela az önce çok güzel deyimlerimiz vardı. Renkten renge girmek. Renkten renge girmek bir suç işlediği için sürekli olarak böyle yüzünü kızarması, işte sararması, çekinmesi, korkması nedeniyle sürekli olarak tavır değiştirmek anlamına geliyor. El üstünde tutmak da ona çok değer vermek anlamına geliyor. Yumurta kapıya dayanmak ne olabilir Tonguç evladım benim?
Sürpriz yumurta.
Evet, sürpriz yumurta olabilir. Hayır. Bu da işlerin sıkışması artık. Yumurta kapıya dayandı. Mesela diyelim ki senin yarın sınavın var, daha hala çalışmamışsın. Yumurta kapıya dayanmış oluyor. Kafa ütülemek deyince aklına ne geliyor Tonguç evladım benim?
Lokantalarda kelle paçanın daha lezzetli olması için ütülenmesi.
Vay, kelle paçayı da biliyorsun ha. Tebrik ederim seni. Evet, kafa ütülemek eğer sen lokantada kelle paçayı ütülüyorsa evet o kafa ütülemek olabilir. Ama buradaki gereksiz sözlerle veya senin yaptığın böyle kötü esprilerde olduğu gibi bir şekilde insanın <laughs> kafasını ütülemek, kafasını şişirmek, böyle yani onun canını sıkmak anlamına geliyor. Böyle eğer boş boş konuşsan ya kafa ütülüyorsun derler. Anlaştık mı? Yelkenleri suya indirmek de artık teslim olmak. Yapacak bir şey yok. Artık tamam ne diyorsan kabul ediyorum anlamına geliyor. Üstüne düşmek ne olabilir sence Tonguç evladım benim?
Yamaç paraşütü sırasında yanlış bir yere düşmek hocam.
Yok, yamaç paraşütüyle bunun alakası yok. Üstüne düşmek de yani çok onunla ilgilenmek. Mesela anneler bizim üstümüze düşer. Hep bizi çok severler. Oğlum yumurtanı yedin mi? Oğlum suyunu içtin mi? Kızım işte ödevini yaptı mı? Hep böyle üstüne düşerler. Baltayı taşa vurmak da Tonguç evladım benim Söylenmeyecek bir sözü söylenmeyecek bir yerde söylemek. Mesela diyelim ki pot kırmak, çam devirmek, baltayı taşa vurmak aynı anlama gelen deyimler. Bunların anlamı şu. Sen mesela diyelim ki sınıf ortamında bir anda argo bir söz kullanıyorsun. Ağızdan kötü bir söz kaçırıyorsun. Herkes sana bakıyor. Tonguç ne yaptı, ne kadar ayıp diyor. Böyle şeyler söylenir mi diyor. İşte o baltayı taşa vurmuş oluyorsun. İğne ile kuyu kazmak da tabii ki aynen dediğin gibi kazılamaz.
İmkansız bir şey hocam, kazılamaz ki.
Çok güzel söyledin. Tabii ki dediğin de doğru. O da işte aynı senin söylediğin gibi imkansız bir şey yapmaya zorlamak anlamına geliyor. Süt dökmüş kedi olmak da burada eğer bir suç işlediysen artık susuyorsun. Bundan sonra sakin duruyorsun. Çünkü kedi sütü döktüğü zaman suçlu ya. O böyle süt dökmüş kedi hiç sakin sakin durur. Eğer sen böyle sakin sakin duruyorsan, etliye sütlüye karışmıyorsan, böyle tamam ben suçumu kabul ettim deyip kenara çekilirsen süt dökmüş kedi olmuş oluyorsun. Eli ayağına dolaşmak nedir Tonguç evladım benim?
Atasözü değil mi hocam?
Hayır, atasözü değil. Atasözü böyle olmaz zaten Tonguç'um. Eli ayağına dolaşır gibi bir şey olur böyle. Atasözleri maklı mıkla bitmez. Ve deyimler değişti. Eli ayağına dolaştı, elim ayağıma dolaşıyor, elini ayağına dolaşmış gibi şekillerde farklı farklı çekimleyebiliyorsun deyimler. Ama atasözleri damlaya damlaya göl olur. Bitti. İşte ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bitti. Böyle olur. Atasözleri asla değişmez. Bunu da bilmemiz lazım. Eli ayağına dolaşmak da telaş etmek anlamına geliyor. Gözden düşmek artık beğenilmemek anlamına geliyor Tonguç evladım benim. Göze girmek de beğenmek. Mesela sen benim gözüme girdiğin zaman artık ben seni beğenmişim demektir. Aferin Tonguç, iyisin demektir. Göz boyamak da yani bir şeyi yapmış gibi görünmek, güzel sözlerle, işte güzel ifadelerle veyahut da işini, görevini tam bitirmediği halde gözünü boyuyor anlamına geliyor. Yani böyle mesela sen ödevlerini yapmamışsın. Öğretmenim, hocam işte bunları yaptım, şu sayfaları yaptım diye veyahut da şu ödevimizde şu soruyu takalım diye benim önüme soru getiriyorsun. Halbuki ödevlerini yapmamışsın. Benim gözüm boyuyorsun yani beni kandırmaya çalışıyorsun. Gözü yüksekte olmak da böyle çok büyük hayallerin peşinde olmak. Hepimizin gözü yüksekte olmalı zaten. Her zaman daha başarılı, daha iyi okulları, daha yüksek başarıları istememiz gerekiyor. Sonuç olarak deyimler genellikle mecaz anlamlı Tonguç'um. Aynı göz boyamakta olduğu gibi. Gerçekten göz boyamıyoruz. Kalıplaşmıştır. İğneyle çukur kazmak diyorsun. Başka değiştiremezsin. En az iki sözcükten oluşur. Göz atmak diye yani böyle bir iki kelimeden oluşuyor. Bazen de yağmurdan kaçarken doluya tutulmak. Bak, yağmurdan kaçarken doluya tutulmak. Dört kelimeden de oluşabiliyor. Ve deyimlerin atasözlerinden en büyük farkı çekimlenebiliyor. Pot kırdım, pot kırdın yani çam devirdim manasında, yani baltayı taşa vurdum manasında. Deyimlerde anlam ilişkisine baktığımızda mesela bunlar aynı anlamda. Pot kırmak ve baltayı taşa vurmak. Yani söylenmeyecek bir şeyi söylemek anlamında. Pireyi deve yapmak, bire bin katmak. Yani abartmak anlamında. İnce eleyip sık dokumak, kılı kırk yarmak. Yani bu da titizlik anlamında. Şunlar ise birbirine zıt. Göze girmek, gözden düşmek. Yani birinde sen benim gözüme giriyorsun, aferin Tonguç diyorum. Gözden düşününce Tonguç rezilsin diyorum. Ağız birliği etmek, yani herkesin aynı şeyi söylemesi, ayrı telden çalmakta herkesin farklı şeyler konuşması. Yüzü gülmek, bu gülümsemek yani. Suratı sirke satmak da burada ne oluyor? Artık böyle çok mutsuz, çok gergin, çok Üzüntülü olduğu anlamına geliyor Tonguç evladım benim. Evet, şimdi diğer anlam ilişkilerine de bakalım mesela. Bunlar da yine aynı anlama geliyor. Mum dibine ışık vermez ve terzi kendi söküğünü dikemez aynı anlamda. Yani bir terzinin diyelim ki söküğü yapamıyor. Niye? Çünkü kendi işine yardımcı olamıyor. Veyahut da mum etrafını aydınlatıyor ama kendi dibine ışık veremiyor. Dolayısıyla bunların ikisi de insan sevdiklerine, yakındakilerine faydalı olamaz gibi. Can çıkar, huy çıkmaz. Huy canın altındadır. Yani burada ikisi aynı anlamda. İnsan canını veriyor ama huyu değişmiyor. Çünkü huy canın altında. Bunlar ise birbirine zıt Tonguç'um. Öfke baldan tatlıdır, öfkeyle kalkan zararla oturur. Öfke baldan tatlıdır dediğimizde öfkeyi övüyoruz. Ama öfkeyle kalkan zararla oturur dediğimizde öfkelenmeyelim diyoruz. Fazla mal göz çıkartmaz. Yani iyidir abi fazla mal gelsin. Azıcık aşım kaygısı başımda ise çok fazla mal olursa başımın kaygısı artar, üzüntüm artar. O yüzden az malım olsun diyoruz. Şimdi geldik atasözlerimize. Atasözleri anonimdir. Yani söyleyeni belli değildir. Bu yönüyle özdeyişlerden ayrılır. Çünkü özdeyişlerin söyleyeni belli Tonguç evladım benim. Buna dikkat edeceğim.
Özdeyiş ne demek hocam?
Özdeyiş söyleyeni belli olan sözler. Mesela atasözünü damlaya damlaya göl olur kimin söylediğini bilmiyoruz. Ayağını yorganına göre uzatır kim söylemiş biliyor musun Tonguç evladım benim?
Bilemedim hocam.
İşte bak bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Çünkü bunlar anonim. Ama işte ne mutlu Türk'üm diyene bir özdeyiştir. Niye? Bunu çünkü Atatürk söylemiş. Atatürk'ün söylediği bir söz. Dolayısıyla o bir özdeyiş oluyor. Özdeyiş Tonguç'um, az önceki sorunun cevabını bir kez daha söylüyorum. Söyleyeni belli olan sözler. Damlaya damlaya göl olur, anonim. Söyleyeni belli değil. O zaman buraya yazıyoruz. Anonim. Söyleyeni belli değil. En verimli yağmur alın teridir. Bunu Cenab-ı Şahabettin söylemiş. O zaman bu nedir Tonguç evladım benim?
Özdeyiştir.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Atasözleri kalıplaşmıştır. Atılan ok geri dönmez dediğimizde artık bunu oku kelimesini atılan kurşun geri dönmez diyemezsin. Genellikle atasözlerimiz mecaz anlamdır. Yani meyve veren ağaç taşlanır dediğimizde ağacı taşlamaktan bahsetmiyor. Yani böyle güzel özellikleri olan, güzel iyilikleri olan, güzel hasletleri olan böyle çok değerli insanlara hep eleştiri gelir. İşte sen kötüsün diye eleştiriler gelir demek istiyorum. Atasözlerimiz öğüt verir. Ayağını yorganına göre uzat dediğimizde ne demek istiyor? Şimdi sen böyle uyuyorsun diyelim ki zzz diye. Uyurken eğer sen yorganından daha fazla ayaklarını çıkarırsan ne olur? Ayakların üşür. Dolayısıyla ayağını yorgana göre uzatman lazım. Yani kazancına göre masraf yapman lazım, tasarruf etmen lazım. Gelirinden fazla gider yaparsan sıkıntı yaşarsın demek istiyor. Şimdi atasözlerindeki söz sanatlarına bakalım beraber. Demiş ki tilkiye tavuk kebabı yer misin demişler. O da adamın gülesini getiriyorsunuz demiş. Yani tabii ki tilki tavuk kebabını çok sever demek istiyor. Burada yani bir insana çok sevdiği bir şey sorulmaz demek istiyor. Burada tabii ki hangi sanat var? Tilki sanki bir insan gibi konuşturulmuş. O zaman ne diyebiliriz buna?
Benzetme.
Hayır, benzetme değil. Eğer varlıklar insana benzetilirse o kişileştirme oluyor. İnsan gibi konuşturulursa da buna biz konuşturma diyoruz Tonguç evladım benim. Burada konuşturma var. Evet, burada konuşturma var. Hatta konuşturmanın da diğer adının da intak olduğunu söyleyelim.
Ağlayanın malı gülene hayretmez. Bak burada ağlayan ve gülen birbirine nedir Tonguç evladım benim?
Zıttı hocam.
Harikasın. O zaman burada da zıtlık yani karşıtlık var diyebiliriz. Karşıtlık. Diğer adıyla da şöyle şey yapalım. Parantez içerisinde yazıyorum, ayrı içerisinde tezat. Yel gibi gelen sel gibi gider diyor bak. Gibileri görünce ne diyecekti Tonguç evladım benim?
Benzetme.
Harikasın. O zaman buraya benzetme yani diğer adıyla teşbih diyebiliriz Tonguç evladım benim. Şimdi balık ağa girince aklı başına gelir. Burada da balık sanki bir insanmış gibi aklı varmış gibi konuşmuş. O zaman balığı insana benzetmiş. O zaman buna biz kişileştirme yani diğer adıyla Arapça adıyla teşhis diyebiliriz. Bunların Arapça adını bilmene gerek yok Tonguç evladım benim.
Peki hocam bunları nasıl öğreneceğim?
Dersin başında da sormuştun. Öncelikle bizim atasözleri ve deyimler kitabımız var. Ama sen Dinamo Soru Bankamızdan, Zoru Bankamızdan, Taktikli'den bu konularla alakalı çok güzel ödevlerimiz var. Bunları yaparsan konuları çok güzel pekiştirirsin. Hatta ben şöyle bulayım sana senin için. Bak şimdi burada nerede? Atasözleri, özdeyişler ve deyimler sayfa 32 ve 33 ve ekstra dijital soruları Taktikli'de çözebilirsin. Bu kitabın zaten tamamı atasözü deyimler. Ama bunu hocam ben şimdi çözmeyeceğim diyorsan Taktikli'den çözebilirsin. Yine Zoru Bankamıza baktığımızda Zoru Bankamıza da cümlede anlam testimizin içerisinde ve sonrasında deyimler var. Test 30, daha doğrusu test 7, sayfa 30-31, atasözleri de sayfa 32-33'te seni bekliyor Tonguç evladım benim. Yine Dinamo Soru Bankamızdan da hemen ödevlerimizi verelim. Burada da hemen şurada cümlede anlamdan sonra atasözü ve özdeyiş. Sayfa 54, 55, 56, 57. Burada yazılı soruları var. Onlar daha yazılar gelmediği için yapma ama yazılarınız geldiyse yapabilirsin. Hadi bakalım o zaman bu kitaplarımızı Tonguç mağazadan ya da size en yakın Tonguç kitapçısından alabilirsiniz arkadaşlar. O zaman son bir atasözü söylüyorum Tonguç evladım benim. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ne anlama geliyor?
İtfaiyeciler için söylenmiş.
Patladın, patladın, patladın. İtfaiyeciler için söylememiş. Bir insana bir şey hakkında bir şeyler söyleniyorsa onun bir sebebi vardır demek yani. Anlatabildim mi? Dolayısıyla ateş olmayan yerden duman çıkmaz. İtfaiyeciler için söylenmemiş. Mecaz bir söz. Evet, son soruyu da yapsaydım iyi olurdu ama neyse yapacak bir şey yok. Seni çok seviyoruz Tonguç'um. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.